Merhaba arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte ModsuzSurvival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar şöyle bir gidelim. Köylü yerimizi yapmıştık. Köylülerimizi ben videodan sonra yerleştirdim. Oranın içine güzel bir dizaynı yaptım arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte o köylü zombilerimizi normal köylüye çevireceğiz. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çiftçi köylü yerlerine yerine biraz çubuk satan köylü yapmayı düşünüyorum. Girişi şuradan verdim. Şöyle yavaştan şu meyveleri de bir oda olanları da toplayalım. Şuraya arkadaşlar şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi zombi köylülerimizi yerleştirdik. Ha, buradaki kaybolmuş. Ay. Neyse, sıkıntı değil. Oradan zombi köylü getiririz. Ondan sıkıntımız yok. Şuradaki köylüler daha büyümemiş. O büyüsün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bize mayalı örümcek gözü lazım. Mantarımız olmadığı için Nether'a geçeceğiz. Nether'dan biraz mantar toplayalım. Mantarlarımızı getirelim. Ondan sonra şeyimizi yapmaya başlarız. Öncelikle gitmeden önce kendimize bir tane bir... Şurada 4 tane blaze çubuğumuz var arkadaşlar. Şöyle gitmeden önce kendimize bir kaskımızı yapalım. Şunu takalım. Yanımıza alabileceğimiz. Şimdilik bir şey yok arkadaşlar. Şöyle biz ok alalım, yay alalım. Çünkü başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. 2 tane, 2 tanedir. Bir an önce mob farmını yapmaya da başlamamız lazım arkadaşlar. Ne de şuradaydı. Şöyle geldik Nether'ımıza, endimize daha doğrusu. Şimdi şeyimiz takılı, tamamdır. Şurada zaten mantarlarımız vardı. Şuradaki mantarları toplayalım. Ne kadar çoksa dönelim. Tamamdır. Şimdi dediğim gibi hemen şuradan 2 dakikada mayalı örümcek gözü yapalım. 8 tane var. Şeker lazım bize. Bundan bol var. Şunun yarısını bırakalım arkadaşlar. Tamam, 5 tane. Şekeri şöyle koyalım. Şu örümcek gözleri dursun. Şunu çıkartalım. Şunu takalım. Seni yerine koyalım. Blaze çubuklarını alalım. Şimdi şöyle yapalım.
Şöyle 3 tane camımızdan zaten 3 tane de şeyimiz çıkıyor. Şunlara su dolduracağız. İksir standımız zaten diğer tarafta var arkadaşlar. Şuradan biraz şöyle bir tane barut alalım. Hemen onu orada halledelim arkadaşlar. Gitmeden önce şunlara su doldurayım. Hatta gidip orada da doldurabiliriz. Güzel. Şunlar da güzel güzel büyüsün. Şuraya ayrı bir hava katsın. Tamamdır. Suyumuzu da doldurduk. Şurada zaten şeyimiz vardı. Bir çık. Şöyle örümcek gözlerini koyalım. Rahip köylü. Okçu masası bu yapı gözükmüyor. Tamamdır. Zayıflık iksiri yaptık. Bir de şöyle patlamalı bir şekilde yapalım ki iki tanesini rahatlıkla çevirelim arkadaşlar. Gitmeden bir okçu masası da yapalım. Tamamdır. Şunları da aldık. Şunu da yanımıza alalım. Şu dursun burada. Nasıl olsa ondan bir tane daha da yaparız. Onda sıkıntımız olmaz. Şöyle gidelim. Bir tane de okçu masası yapalım arkadaşlar. Ondan sonra geri gelelim. Her şeyimiz hazır. Hazır kıtı olalım. Çünkü yanıma biraz da odun alayım. Şimdi mayalı örümcek gözlerini şunu da şöyle koyalım. Aa, altın elma yapacağız. Şöyle altın parçalarımızı aldık ama bir işe yaramaz. Bu kadar yetmez. Şöyle bir bakalım. Belki şuralarda bir yerlere altın koymuşuzdur. Bir dakika. Hah, altınları koymuşuz şuraya arkadaşlar. Şunları hemen şöyle bir pişirelim. Şuralara bakalım. Tam buralarda bir şey yok zaten. Şu altın parçacıklarını şöyle atalım. Şimdi şu 17 çubuğu al. Şunları al. Şunları komple çubuğa çevirelim. Hatta bizim şunu ver.
Dur bir dakika, bizim şurada da olması lazımdı. Bir yerde daha olması lazımdı. Hı. 2 tane de şurada var. 5 tane. Şimdi 2 tane okçu masası yapalım. 19 tane ile kaç tane elma yapacağız? Tamam, 3 tane yeter. Zaten bizim elimizde 2 tane var arkadaşlar. Şöyle 2 elma, bir taneyi bırakalım. Şunları komple çubuğa çevirelim. Şuradan bir tane bırak al. Bir tane bırak şöyle cema al. Bir tane bırak şöyle al. Tamamdır. Şöyle komple çubuk yapacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şöyle gidelim daha. Tüm malzemelerimiz, her şeyimiz hazır. Eksik bir şeyimiz yok. Sadece biraz uzun süre beklememiz gerekiyor. Anam, zombi kaybolmuş. Bir dakika, inşallah alttakiler de silinmemiştir. Ha, bunlar silinmemiş. Şöyle ortaya atalım. Şunların ikisi yesin. Şu köylü bir büyümemiş. Onun da büyümesini bekleyeceğiz. Şimdi şunlar bir dönüşsün arkadaşlar. Şurada biraz bekleyelim. Şöyle.
Evet arkadaşlar, sonunda bir tanesi dönüştü. Hele şükür diyoruz. Şöyle elindeki şeyi alalım. Bir tanesinin daha dönüşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. O da dönüştü. Çok güzel. Şöyle ellerinde iki tane. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Mesleği niye almadı? Tamamdır. Şu aldı. Tamamdır. Şuna da mesleğini verelim. Tamamdır arkadaşlar. Şu ikisi de aldı. Şu düzgün bir meslek alsın. Tamamdır. Şu hızlı şey vardı arkadaşlar. O hızlı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Tamamdır. Bunlardan yeterince zaten 30 tanesini alabildik. İşte böyle yavaş yavaş arkadaşlar elmasımızı falan kasacağız. Şimdi bakalım şuradaki elmasımız nereden çıktı? Zümrütümüzü rahatlıkla kasabileceğiz. Şöyle bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Tamamdır arkadaşlar, şöyle geldim. Şunlara, oha, 50'ye niye çıkmış bu? Bu da 25'e düşmüş. Tamam, şimdi arkadaşlar şunlar biraz daha çubuk yapalım. Nasıl olsa video arasında ben gider güzelce malzemelerimizi toplarım. Şöyle biraz daha çubuk yapalım.
Bayağı bir zaten malzememiz var arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlayacak olursanız bir yer şey bulmuştuk. Mineshaft'ın içinde. Önce şunları toplayalım. Mineshaft'ın içinde arkadaşlar şeylerimizi bulmuştuk. Zombi spawn'ı bulmuştuk. Ona güzel bir gelecek bölüm ya da ertesi bölüm güzel bir şeyler yapalım. Patatesleri toplamayacağım. Patatesimiz bayağı oldu zaten. Şunları da toplamayacağım. Dursun. Tarlaları gelecek bölümlerde güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Biraz daha çubuk yapalım. Ondan sonra kabaklar şurada, karpuzlar şöyle atalım. Şu zümrütü şöyle koyalım. Şu zayıflık iksirlerini şuraya koyalım. Şimdi şurada bizim biz şöyle şu stekleri bir alalım. Şimdi tekrar gidelim. Orada şeyimizi yapalım. Hepsinden ikişer stek aldık arkadaşlar. İki stek de bize hayli hayli yeter. Biraz daha zümrüt kasalım. Ondan sonra başka şeylere geçelim yapma. Bizim buraya bir tane daha tekrardan zombi köylü getirmem lazım. Şunlar henüz daha büyümemiş. Şöyle hemen hepsini bir çevirelim. Zümrütü biz şu çubuktan kazanacağız. Şu 50 diyene satmayacağım. Şu 50 diyor, buna satmayacağım. Üstüm dolu olduğu için şöyle şunları bir atalım.
Kitledik şunu şimdilik. Şöyle şunları üstüme alayım. Biraz daha çubuk yapalım. Şu 50'den alıyor da şuna bir de. Şöyle bir şekilde yaptık arkadaşlar. Şu da level atladı bakalım. Tamam, 7 tane ipe güzel şeyler veriyor. Şunları hemen çevirelim tekrardan çubuğa. Çubuklar hepsini tek tek satacağız arkadaşlar. Henüz bunlar açılmamış. Şu sandığa da arkadaşlar şöyle tüm çubukları atalım. Şunun içine şunları atalım. Şunlar bakalım daha sıfırlanmamıştır. Yok, henüz daha sıfırlanmamış. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.